Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hani bu ilişkilerinde birden fazla ilişki, yani bir ilişkiye başlıyor, bir süre gidiyor, sonra bırakıyor. Bir ilişkiye başlıyor, bir süre gidiyor, sonra bırakıyor. Sürekli ilişki değiştiriyor. Böyle insanların bilinçaltı düzeyde ne var biliyor musun? Bir danışanımda görmüştüm, çok şaşırmıştım aslında. Şimdi anne baba evliler, evlilikleri çok güzel gidiyor. Çocuk 3 yaşına doğru yaklaştığında anne babanın aldatmasına maruz kalıyor. Boşanma vesaire gerçekleşmiyor. Bu aldatılma çocuğa da bahsedilmiyor ama anne sürekli babanın arkasından çocuğa konuşuyor. Şimdi çocuğun yerine koyalım kendimizi. Siz babanızı çok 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 seviyorsunuz 3 yaşınıza kadar. Sonra birden babanız hakkında çok kötü şeyler duyuyorsunuz ve en sevdiğiniz insan tarafından. Bir kalbe hem nefreti hem de sevgiyi doldurmak öyle kolay bir şey değildir. Bu çocuğa bunu yaşatıyorsunuz. İşte bu çocuk büyüdüğünde erkeklerle olan ilişkisi aynen şu şekilde oluyor. Hani 3 yaşına kadar çok sevmişti ya babasını. Çok seveceği, çok seveceği erkeklerle bir araya geliyor. Onlarla ilişkisi devam ederken öyle bir yer var ki onun bilinçaltında o noktaya geldiği andan itibaren o ilişkide nefret edecek düzeye geliyor. İşte bu o kadar çok olmuş ki hayatında döngü döngü. O da şöyle bir çözüm bulmuş. Bir süre devam ediyor ve yeni ilişkiye geçiyor. Hep severek kalıyor aslında ilişkilerinde. İlişkinin ikinci fazına geçmemek için bilinçaltının bulduğu kendince bir çözümü yaşıyordu. İşte bu bilinçaltının değiştirilmesi gerektiğini bize gösteriyor aslında.